Ana. Zıpkın bam bam bam. Vi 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 aldım. Vi vi vi. Aldım. Vi.
Bütün arabalar mı sürülüyor?
E, hayır.
Ya aa dur dur dur. Aa yakıt bitiyor.
O zaman ben de şunu söylüyorum.
Hayır, benzinliğe git. Aa.
Benzin yok. Babuş.
Ne var?
Vi. Vi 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 vi. Vi. Abi kırılsana. Neyse içinden
Adam adam adamın içinden geç. <laughs>
Yüz vurdum. Hala lan. Araba bakıyor. Ha! Korktum Allah.
Kötü buldum. Egemen zıpkınla zıpkınla.
Headshot.
onuncu hafta görevleri. Egemen şövalyenin altını halini almaya çalış.
Ne? Abi bir kişi A yorum yaptı. What? Efe
Aa Efe. Ne yazmış göremedim ben.
Afoş. Efe.
Birazdan geleceğim.
Birazdan geleceğim. Okey. Fotoğrafa bak hele. Tövbe.
Oh. Oy. Efe nasıl video çektiğimizi anladı ya?
Ha?
Efe nasıl video çektiğimizi anladı ya? Boş. Boşluğa vurma, e, boşluğa vuran Egemen online. Ah, anam ya.
Wee. Wee.
Kırsana ya.
Ah! T P var, T P var, I X P var. E dedi.
El dedi.
Buş açtım. Burada burada T P var.
Aha, nasıl, nereden aldı? Parıldıyor bu. Niye parıldıyor? Hmm.
Ya babuş musun ya?
Ya ne yapayım, bana hiç vermediğin için bilmiyorum.
Wee.
Babuş Egemen. Ay Egemen bir şey yükseltmeye çalış. Yükseliyor mu? Kuluk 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 kuluk. Kuluk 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 kuluk. Dun dun dun. Aa, sniper yapabiliyorsun.
Yok, yok. Ah! Oh my god. Bunu yüz elli yap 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 yap
Çok güzel yüz elli oldu.
yap yap.
Bip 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 bip.
Ama bu yüz elli alacak.
Metal kır, metal. Metal de kır. Metal vardı orada.
Biliyorum.
Bunu da kır. Hello.
Dur.
Egemen bir kalacak. Du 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 du. Du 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 du. Ay Egemen yükseltme yerini kır. Kimin, kimi yapacaksın?
Ha?
Kimi yapacaksın?
Öldüm.
Ya ben al demiştim onu. Aa, ölmedin.
Aa, doğru.
Dut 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 dut. Egemen yirmi canın kaldığında bas, tamam mı?
Ya ölürsem?
yirmi canın, yirmi ya da otuz canın kaldığında bas. on canın varsa ve basmadıysan öldü. otuz ya da yirmi canında can şey değildi.
O ne? Bayrak. Ah! Cephane kutusu. Göre görevim var, var babuş.
Ya. Yok.
Oha, Mekke çıktı.
Yoktu. Bak yokmuş. Egemen birazdan bas, tamam mı?
Mek Mekke Mekke çıktı. Cephane kutusu.
Çıkar. O çünkü büyük cephane.
Bas bas bas. Bas!
Koş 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 koş. Yanlış yere koşuyormuş. Egemen bak.
Ya kameranın yüzünden göremiyor ki babuş.
Egemen düzlüğe geçtiğinde şey yap. Alan olmadığı alan olmadığında şey yap. Egemen haritayı aç bir. Ne ne ne. Aa tamam oluyormuş.
Ne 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 ne. Fren kapanı şimdi.
İki.
Ne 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 ne. Hayır babuş, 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 babuş. Ha.
Kazandı tamam.
Alanda çıkayım et git bak. Vii geldim.
E bir de bir adam geliyormuş. Hello. Bir adam.
Hayır gelme alan.
Bir adam geliyormuş. Sana sana
Selamun aleyküm adım Esra.
Aa, saman adam.
Tamam da adam ne haber tamam da adam.
Ya ben bir ara görev yaparken
Ne haber?
saman adam, bölge saman adam.
Eymen. Bo boş ver zaten kalmıyor. Haydut reisler iş başında.
Egemen.
Ha.
Altın altın şeylerini ya, altın şeyi yap.
Babuş, babuş.
Altın şövalyeyi al. Tamam mı?
Aç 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 aç. Kaç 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 kaç.
Altın pump.
Kaç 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 kaç. Alan geliyor. Kaç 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 kaç.
Bir de sandığı açtığında altın yüklü pompalı. Altın, altın taarruz tüfeği. Altın sniper çıkıyormuş bir tane sandıktan.
Doğru doğru doğru. Doğru gidiyor.
Egemen, savaş laboratuvarında şey oluyor mu?
Ne?
Görev yapılıyor mu? Yapılmıyor değil. <gasps>
Yapıl yapılıyor.
Çok saçma. O zaman biz or... Oha, iki adam var. Keşke vurmasaydın Egemen, şey olsaydı. Kapışsalardı onlar. Delikanlılık yapsaydın keşke.
Öldü.
Adam da diyordur. Aa bunu al, bunu bunu. Ehe. Headshot. Oha, bu ikinci sezonun kıyafeti. Ya yok, altıncı sezonun kıyafeti bu.
<laughs>
Ana Egemen şeyi alsana ya arkada. Aa! Dü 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 dü.
Ölmedim ki.
Ne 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 de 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 de.
O da beni ısırmaz.
Öldür onu.
O da beni
Öldür onu. Öldürmedi.
ısırmaz. Eymen sen yüzünden. Ne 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 ne. Efe git.
Egemen orada şey vardı. Mavi. Mavi şey pompalısı vardı.
Mavi.
Mavi taktiksel.
Aa!
Aa, drop kırıyorlar, drop kırıyorlar. Drop kırdı.
Aa!
Bu arada dropların bin yedi yüz elli canı vardı. Düştü.
Aa, öldü.
İki tane, aa, bir tane vursa ölür.
Kazmayla kırıyor.
Hayır, kazmayla vurunca.
İki kere vurdum.
Cıgı cıgı cık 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 cık.
Aa, kırdı. Ben de
Aa, kırmışlar.
Dü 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 dü. Ağaçta kalmış.
Ağaçta kaldı. Bir dakika.
Nerede lan?
Egemen, adamlar seni şu an görüyor. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Dro oduncu. Aa, çok ağaç kır, ağaç kır, ağaç kır.
Nerede lan?
O öldü, öldü, öldü.
Öldüm öldüm. Efe hala burada mı?
Yok. Hyperscape.
Hemen bu arada şey Apex Legends'a güncelleme geldi.
Bana ne? Apex Legends'ı sil artık.
Niye be? Niye?
Hyperscape daha güzel. Hatta Hyperscape Fortnite'tan bile güzel olur. Egemen bana ver, ben oynayacağım.
Nerede?
Tamam, Hyperscape oynamayalım. Ne vardı?
Acaba acaba telefondan mı girdi ya? Telefondan girdi.
Hele fotoğrafa bak. Tövbe.
Egemen bana be. Bana be.
Hayır.
Niye?
Kamerayı kapatırım. Hayır.
Tamam.
Ya çek.
Eymen. Çek.
Bak bak sana abone olmazlar ha.
Çekiyor zaten.
Abone olmazlar. Ben de söylüyorum ya.
Bak bak bak.
Gerçek gerçek kanalı değil. Push push.
Kapat videoyu.
Eymen!
Ne gel ya? Oha.
Yeah.
Hadi gel.
Hayır. Of.
Aleyküm selam. Bu şey. Kasayım başladı.
Arkadaşlar bay bay. Bye bye.